Kıymetli çalışma arkadaşlarım, saygıdeğer basın mensupları, evvela bu basını bilgilendirme toplantımıza teşrif ettiğiniz için herkese sonsuz teşekkür etmek isterim. Bu teşekkürümüzle beraber Karaman Valiliği, Karaman İl Emniyet Müdürlüğü, Karaman İl Jandarma Komutanlığı bünyesinde yaklaşık geçen 6-7 aylık süre içerisinde bir genel güvenlik ve asayişe ilişkin başlıklar altında bir değerlendirme yapmak ve sizleri bu konuda sizlerin aracılığıyla kıymetli Karamanlı hemşerilerimizi, Karaman kamuoyunu, sivil toplum örgütlerini bu anlamda bilgilendirmek maksatlı bir toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Tekrar teşrifiniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Malumunuz olduğu üzere kamu düzeni, kamu güvenliği ve bunun etrafında ortaya çıkacak düzen ve tertip toplumumuzun en önemli unsuru. Toplumda güvenlik ve asayiş algısının bilgilendirmeyle daha iyiye götürülebileceği noktasında bizim kendi içerimizde hem de İçişleri Bakanımızın talimatları doğrultusunda genel bir değerlendirmemiz var. Bu değerlendirmeyi sizlerle paylaşmak ve sizlerin açık yüreklilikle bir sohbet ortamı içerisinde soracağınız sorulara bu bağlamda cevap vermek bizlerin en önemli görevi olduğu kanaatindeyiz. Elbette en başta şunu ifade etmek isterim. Kamu güvenliği veya genel asayiş anlamında eksikliklerimiz illaki olacaktır. Çünkü suçun ortaya çıkışı ve önlenme süreci, ortaya çıkış süreci ve sonrasındaki adli süreç hepsiyle beraber bir bütün olmakla birlikte en temelde %100 başarıyı sağlama noktasında eksikliklerimizin olabileceği bir süreçtir. Ama bir önceki dönemde, bir önceki yılda veya işlenen, yapılan adli işlemler bağlamında bunu sizlerle beraber bir değerlendirmeye tabi tutmak isteriz. Yaklaşık ilimizde, İl Jandarma Komutanlığı bünyesinde, İl Emniyet Müdürlüğü bünyesinde toplam 2000'e yakın personelle yaklaşık 270 bin insanımıza hizmet vermekteyiz. Bu personelimiz malumlarınız olduğu üzere 7 gün 24 saat esasında çalışmakta ve dönemine göre alacağımız tedbirlerle veya vereceğimiz direktiflerle daha yoğun çalışma süreçleri içerisinde de arkadaşlar olabiliyor. Malum içinde bulunduğumuz mahalli seçim süreci arkadaşlarımızın da bu anlamda biraz daha fazla mesai yüklerinin daha fazla olduğu bir süreç. Ama biz genel bir 7 aylık bir değerlendirme yapmak istiyoruz. Yansıda da istatistiksel olarak sizleri bu anlamda da bilgilendirmek istiyoruz. Gayet şeffaf, açık bir şekilde, açık yüreklilikle, Sayın Bakanımızın ifadesiyle hem Bütün 780 bin kilometre kare vatanımızda, mavi vatanda, siber vatanda hem terör örgütleriyle hem de diğer tarafta ortaya çıkan asayiş, narkotik gibi suçlarla mücadele anlamında elimizden gelen gayretleri arkadaşlarla beraber sarf etmeye çalışıyoruz. Bu anlamda genel bir asayiş değerlendirmesi yaptığımızda bizim yaklaşık 7 aylık süreç içerisinde yansıda göreceğiniz üzere 6004 olayımız meydana geldi. Bu olaylarda genel olarak bizim yine kendi içimizde yaptığımız değerlendirmelerde bu ikiye ayırıyoruz bu suçları, asayiş olaylarını mala karşı işlenen suçlar ve kişilere karşı işlenen suçlar olmak üzere. Bunların da yine sorarsanız yine sohbet havasının içerisinde alt kırılımları noktasında, alt içeriğinde neler var noktasında yine de sizleri bilgilendirmek isteriz. Bu 6004 asayiş olaylarında ana olarak karşımıza çıkan kişilere karşı işlenen suçlarda 1542 olayda %100 aydınlatmayla Türkiye'deki 81 vilayetin ayrıldığı 3 ayrı grup il içerisinde iyi bir noktada olduğumuzu söyleyebiliriz. %100 asayiş olaylarında kişilere karşı işlediğimiz suçlar ne dersek kişilere karşı işlenen suçları orada da sizleri onları da bilgilendirebilirim alt kırılımlar anlamında. Mala karşı işlenen suçlar bağlamında da yaklaşık 194 olayımız var. Bu 194 olayımızda da %97 aydınlatmayla hareket etmek veya şu anda mevcutta durumumuz var. Mala karşı işlenen suçlar dediğimiz zaman bizim karşımıza hangi suçlar çıkıyor? Sayın Valim, bunlar hangi suçlar derseniz size kısaca işte evden hırsızlık, araçtan hırsızlık gibi suçlar. Kişilere karşı işlenen suçlarda da tehdit, efendime söyleyeyim kasten yaralama, kasten adam öldürme gibi olaylar dikkatimizi çekmektedir. Asayiş anlamında bir başka üstünde durduğumuz nokta ise malumunuz bu dolan havuz, boşalan havuz gibi ya arama yakalama kararları. Bizim şu anda 7 aylık sürecin içerisinde yakaladığımız hapis cezası olup yakalanan şahıs sayısı 6963 kişi ilimiz genelinde. Bu kişilerden 10 yıl ve üzeri hapis cezası kesinleşmiş bulunan 41 kişi yakalandı.
5 ile 10 yıl arasında 52 kişi, 0 ile 5 yıl arasında 334 kişi yakalandı. Bu yakalama oranlarında da yine faili firar olan dediğimiz bu yakalanan kişiler normalde biz faili firar olarak değerlendiriyoruz. Bunların da yine kendi il grubumuzda iyi bir noktada olduğumuzu söyleyebiliriz. Fakat bu tabii boşalan ve dolan bir havuz gibi bir şey. Bir taraftan biz yakalarken öbür taraftan da adliyelerin yakalama kararlarıyla yine bu süreç kendi içerisinde devam etmektedir veya devam ediyor. Bunu da ifade etmek isterim. Bu başlıkta bir başka istatistiği sizinle paylaşmak isterim. Bu sürecin içerisinde asayiş olaylarına, asayiş veya diğer suçlara müteallik durumlarda yakaladığımız ruhsatsız tabanca sayısı 198. Ruhsatsız av tüfeği sayısı 217 ve Karaman'ımızda da bu suçla ilgili olaylarda çok karşılaştığımız kesici ve delici alet noktasında 1767 ayrı boy, ebat ve esvapta kesici ve delici alet ele geçirdik. Bunun bir sonucu olarak şunu ifade edebilirim ki bu kasten yaralama veya taksirle yaralama olaylarına dönük olarak bu kesici ve delici aletlerle ilgili yapılan işlemlerin sonuçlarını oradaki kasten yaralamalardaki bıçak kullanımı noktasında da çok net bir şekilde bir önceki yılla karşılaştırdığımız zaman net olarak bunu görebilmekteyiz. İsteyen arkadaşlara da o ayrıntıları da verebilecek durumdayız. Bir başka başlığımız, ben basınımızı veya kamuoyunu 4-5 ana başlıkta, yani asayiş, narkotik, kaçakçılık organize, trafik ve siberle ilgili bir az bir bağlamda, çok fazla bir bağlamda değil ama az bir başlık altında yine bilgilendireceğim. Narkotik suçlar bizim toplumumuzu en önemli yaralayan suç grubumuz. Bu zehir tacirleriyle mücadele bizim en önemli başlıklarımızdan bir tanesi. Biz kendi değerlendirmelerimiz içerisinde yukarıda 7 aylık bir bilançoyu sunuyoruz. Yaklaşık 562 kişiyle ilgili yakalama işlemi gerçekleştirmişiz. Bunlardan 41'i tutuklama ile sonuçlanmış. Rakamsal olarak çeşitli metamfetamin, eroin, kenevir, sentetik ecza, bizim burada gördüğümüz iki süreç var. Bunu ifade etmek isterim bu paylaşma anlamında. İki husus çok öne çıkıyor. Bunların her anlamda üstüne gideceğiz. Elimizden gelen bütün gayreti sarf edeceğiz. Hem adli olarak da bu süreçlerin hepsini takip edeceğiz.
Birincisi bonzai. Daha metamfetamine göre hem kullanım hem ulaşım açısından daha kolaylaştı. Bonzai kullanım miktarının ve ucuzlaştı. Arttığını görmekteyiz. İkincisi de sentetik ecza. Maalesef sentetik ecza hem diğer illerden, yani burada iki ana güzergah bizi burada ilgilendiriyor. Biri Mersin güzergahı, biri Konya güzergahı. İkisi de bütün gücümüzle takip ettiğimiz güzergahlar. Sentetik ecza noktasında bir tane daha olsa işlem yapacağız. Yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. En ufak bir şekilde bu anlamda kimseyi bundan muaf tutacak durumumuz yok. Üstüne gidebildiğimiz kadar gideceğiz ve gidiyoruz. Ama tabii bunun bir de bağımlılık tarafı var. Bağımlılıkla mücadele tarafı var. Onu da burada ifade etmek isterim. Bağımlılıkla mücadele çok yönlü bir kavram. Hem uygulamalar, işte gördüğünüz 6-7 tane uygulamamız var. Bu uygulamalar bağlamında hem de tedavi ve diğer süreçler bağlamında bütün sivil toplum örgütleriyle yakından çalışmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımıza talimatımız, bir kişiyi bu melanetlerden, bu pisliklerden kurtarabiliyorsak ne mutlu bize. Biz bunun ne diyelim, hayır tarafına, dua tarafına talibiz. Bu anlamda yaptığımız değerlendirmelerde de hem operasyonel bağlamda hem yakalama bağlamında bir önceki yıl miktarına göre bir artışın olduğunu söyleyebiliriz. Ama bence asıl güzel değerlendirme bu toplum destekli polislik dediğimiz narkotik bağlamdaki ulaştığımız rakamlar. Yaklaşık 91 bin kişinin üstündeki kişiye ulaşmışız. Bunda üniversite öğrencilerimiz, çeşitli gruplar, kadınlar ve bağımlılar bu anlamda en önemli gruplarımız. Ama bunun da daha iyi olması, daha işler vatandaşa yönelik sonuçlarının takip etmemiz gerektiğini burada açık yüreklilikle ifade etmek isterim. Narkotik suçlar bağlamında yaptığımız bu değerlendirmenin dışında dediğim gibi iki unsur öne çıkıyor. Biri sentetik ecza, biri de bonzai. Kaçakçılık ve organize bağlamında yaptığımız değerlendirmelerde de yaklaşık 82 operasyonumuz, 221 yakalamamız, 8 tutukluluğumuz var. Burada da makaron bizim dikkatimizi çekmekte. Makaron hem bu ilde yakalama anlamında hem diğer illerde bilgilendirme anlamında gerçekten onları buraya yazamadık. İstatistikler olarak yazmadık onları buraya. Arkadaşların gerçekten istihbaratı olarak önleme anlamında çok ciddi başarılı çalışmalar yürüttüler. Bu anlamda hem organize birimlerimizi hem de istihbarat birimlerimize tekrar teşekkür etmek isterim. Yaklaşık bizim diğer illerde yakalattığımız makaron miktarının 20 milyona yakın olduğu kanaatindeyiz. Yani biz bu anlamda teknik gerçekten arkadaşlar ciddi çalışmaların içerisindeler. Ama bizim burası tabii bir geçiş güzergahı olmadığı için hani ana geçiş güzergahları sağımızdan ve solumuzdan geçtiği için onları diğer iller noktasında takip etmeye çalışıyoruz. Bizim siber suçlarla ilgili bu da yeni bir başlığımız. İnternet ortamında işlenen suçlar, internet ortamındaki sosyal medya hesapları üstünde yürütülen dezenformasyon çalışmaları, bunlar da bizim başlığımız. Bu anlamda da çalışmalarımız var. Yaklaşık bir önceki yıla göre %70 civarında bir artışımız var. 376 sosyal medya hesabı incelendi. Bunların 93'ünün terör iltisaklı olduğunu değerlendiriyoruz. Bu terör iltisaklı hesapların FETÖ, PKK, DHKPC gibi aşırı sol örgütlerde dahil olmak üzere tarandığını, takip edildiğini, izlenildiğini ifade etmek isterim. Bir başka başlığımız ve bence üstünden durmamız gereken başlıklardan bir tanesi trafik. Biz bu 7 aylık süre içerisinde yaklaşık 273 bin aracı il genelinde hem jandarma trafik timlerimiz hem polis trafik timlerimiz tarafından kontrol edildi. Bu çok ciddi bir rakam. Bu rakamda yaklaşık 11 bin sürücüye veya araca ceza uygulandı. Trafik cezalarımızda yani ben burada dediğim gibi sadece iyi olan şeyleri söylemiyorum. Kötü olan şeyleri de burada paylaşmak isterim. Biz bugün bir önceki yıla göre 5 vefatla bir vefat fazlayız. Bir önceki yılda aynı dönemde 4 vefatımız var. Bu yıl 5 vefatımız var. Kazalarımıza baktığımız zaman biri yaya trafikte oldu. Bir tanesi Taşkale minibüste oldu. Biri Sarıveliler'de oldu. Bir tanesi Akçaşehir'de oldu. Bu ölümlü trafik kazalarının hepsinde de arkadaşlarla beraber bunun neden olduğunu, niye olduğuna dair kendi aramızda bir sonraki asayiş toplantısında bunları değerlendiriyoruz. En önemli bizim kaza güzergahımızın birim valiliğin önündeki kavşak, bir tanesi de jandarmanın oradaki geçiş noktası olduğu kanaatindeyiz. Bir büyük kazamız geçen orada oldu. Ambulansın ne diyelim, yani o iki araç tabii, bir araç yok. Ben bilgilendiririm, orada iki araç var. İkisi de yarış ediyor yani.
Yani bastırmışlar, yarış ediyorlar. Ve o yarışın sonucunda da böyle bir kazayla karşı karşıya kaldı. Elbette ambulansın da bir dikkatsizliği söz konusu. Onu da ifade etmek istiyorum. Ve biz bu kazalarda da hem anlık olarak hem sonrasında bunu kendi içimizde de değerlendiriyoruz. Burada ne yapılabilir? Karayollarıyla tekrar konuşacağız jandarma şeyiyle ilgili. Yaz döneminde hem sosyal medya hesaplarımızın üstünde hem de bilgilendirme olarak bu kavşağa girme meselesini bir daha tekrar vatandaşımızın dikkatine çekmek istiyoruz. Burada da ifade etmek isterim ki dönen kavşağın içerisindeki sürücü veya araç dönmeden diğer aracın oraya girme hakkı yok. Orası bir kavşak. Sürücülerimiz buna dikkat etmiyor. Ana yoldan geldiğini düşünerek kavşağa girdiğinde o hak benim zannediyor. O kavşağın içerisinde, adanın içerisinde bir araç varsa o <laughs> geçiş üstünlüğüne sahip. Bazen buna dikkat edilmediğinde ben de müşahede ediyorum, görüyorum. Belli noktalarda da havanın iyileşmesiyle beraber bilgilendirme hem trafik polislerimiz yoluyla bunu yapacağız. Burada iki hususu ifade etmek istiyorum trafikle ilgili. Birincisi bizim affetmeyeceğimiz veya bunun tarafı olmayacağımız iki tane iş var. Bir tanesi alkollü araç kullanılması. Yani biz bunun tarafı değiliz. Ben şahsen ve arkadaşlarımızın hiçbir tanesi bunun tarafı değil. 0.1 promil, 0.10 promil, 50 promil, 100 promil bunun tarafı değiliz. Çünkü bu insan hayatıyla ilgili bir durum. Hem o kişinin hayatıyla ilgili hem trafikte bulunan diğer kişilerin hayatıyla ilgili. Zaten bir kaza olduğunda alkollü araç kullanıp bir kaza yaptığınız zaman kasten adam öldürme noktasına da savcılarımız dosyayı getirebiliyorlar. Taksir değil, kast noktasına getirebiliyorlar. İkincisi de ehliyetsiz araç kullanımı. Burada 1961 kişiye de ehliyetsiz araç kullanımı noktasında işlem yaptık. Bunların bir kısmı tabii alkollü olup ehliyetini aldığımız kişiler. Buna da bu noktada da bir ciddi duruşumuzun olacağını veya olmaya çalışacağını, arkadaşlara verdiğimiz talimatın bu yönde olduğunu temel olarak ifade etmek istiyorum. Türkiye genelinde baktığımız zaman trafik kazaları miktarsal olarak bir artış söz konusu. Ama bizim ilimizde de yaklaşık %12'lik bir artış var.
Tabii burada trafiğe giren araç sayısı, şehir içerisindeki olan trafik kazaları bir neden bu istatistiği yukarı çıkartan durumlar olduğunu burada ifade etmek tekrarın isterim. Bu değerlendirmekle beraber yaklaşık 2199 aracın trafikte men edildiğini, burada en temelde işte malumunuz ne diyelim, adını unuttuk. Şeylerini yaptırmıyorlar, TÜVTÜRK'e gidip muayene işlemlerini yaptırmamak vesaire esas.
Evet.
Ama burada alkollü araç kullanımı da var bu işin bir tarafında. Onu da ifade etmek istiyorum. Okul servislerimiz noktasında hassasiyetimiz var. Okul servisleri evlatlarımızı taşıyan araçlar ilin hem Konya güzergahında hem diğer güzergahlarda önemli yük alıyor arkadaşlar. Ama onlara da yapıcı bir şekilde takip etmeye devam ettiğimizi, edeceğimizi ifade etmek isterim. Burada da toplum destekli polis veya faaliyetlerimiz dediğimiz bir en bilinen yönüyle siber farkındalık ve bilinçlendirme faaliyetlerimiz, işte trafik eğitimi güvenliği hem okullarımızda hem diğer alanlarda, ama en bilinen yönüyle 6284 kapsamındaki KADES uygulamasıyla bunlar 7 aylık sürecin içerisinde ulaştığımız rakamlar, ulaştığımız bilgiler. Burada şöyle bir istatistikte de paylaşabiliriz. Bunun da arkadaşlarla beraber konuştuğumuzda önemli olduğunu değerlendiriyorum. KADES'te bizim geçen yıl yaklaşık 855 aile içi şiddete yönelik yapılan ihbar faaliyetinin 593'ünün gerçek, asil duyuru olduğunu ve 593'üne müdahale edildiğini paylaşmak isterim. Yani kadına yönelik şiddetle ilgili aldığımız 855 başvurunun 593'ünü biz KADES uygulamasından aldık ve gittik yerinde müdahale ettik. Bunlarla ilgili koruma tedbirleri ve sonraki unsurları onunla beraber uygulamaya devam ettik.
Sürecin içerisinde arkadaşlar basınımızla hem kamuoyunu bilgilendirmek adına aylık, 2 aylık durum ve değerlendirmelere göre yine bu bağlamda asayiş uygulamaları, trafik uygulamaları, ne yaptık, nedir dediğimiz toplantıları yapmaya devam edeceğiz. Bunun hem kamuoyunun bilgilendirmesi adına hem de inandığımız hukuk devleti, şeffaf, açık bir yönetim temelinde olması itibariyle bunun da önemli olduğunu burada ifade etmek isterim. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşların, jandarma komutanımızın, emniyet müdürümüzün bu konuda eklemek istedikleri varsa arkadaşlar sizler de bir şey söylemek ister misiniz?
Sizin emir ve talimatlarınız doğrultusunda çalışmalarımız devam edecek. En iyiye ulaşmaya çalışacağız inşallah.
Eyvallah. Eyvallah. Burada tabii %100 en iyi diye bir şey yok. Yani burada aydınlatma oranlarımız her ne kadar %100 olsa da %100 en iyi bulmamız zor. Yani bunu bir defa bilmemiz gerekiyor. Biraz da önleme tarafının öne çıkması gerektiğini düşünüyorum. Orada sunumun içerisinde de ifade ettim. Yani bir önceki yıl alınan, yani bir önceki 7 aylık dönemde alınan bıçak rakamı yaklaşık 330 falan. Şu anda alınan rakam 1700 civarında olunca bu sefer bıçakla yaralama olaylarının azaldığını görüyoruz gibi. Ama tabii dediğim gibi eksimiz var mıdır? İlla ki vardır. Onu da ifade etmek isterim ama iyi niyetle çalışan arkadaşlarımız var. Çalışan ekiplerimiz var. Kolluk birimleri bu anlamda gerçekten özveriyle çalışıyor arkadaşlar. Bu anlamda da hem adliyemize, hakim savcı arkadaşlarımıza burada kolluğumuza verdikleri destek için Sayın Başsavcımız nezdinde onlara da teşekkürümü burada ifade etmek isterim.